Müslüm Baba, tatil var mı bu sene?
Var. 8. ayda, 8. ay 10'unda falan gideceğim, kaçacağım. Allah nasip ederse. Gideceğim, bir daha da gelmeyeceğim.
Niye abi? Tamir işlerine kim bakacak?
Lan tamir işini ne yapayım ben lan?
Dükkanı ne yapacaksın?
Oradan gideceğim, nar alacağım. Dondurmacılık yapacağım abi. Gördün mü adamların 1200 TL'ye nar suyunu veriyor. Bir bardak.
Ha, gördüm. Evet.
1200. Öbürü de 200 euro dondurma satıyor.
Hmm.
Ya ben onlara kızmıyorum ha. Ben hiçbir zaman hayatta yapana değil yaptırana bakarım. Hani diyorlar ya ben çok seviyorum.
Haklısın.
Değil. Karşı taraf kendisini sevdiriyor. O misal. E şimdi adam bir nar suyuna 1200 TL istiyorsa ben ona kızmam.
Hı,
Yaptırana kızarım. Anlatabiliyor muyum?
doğrudur.
Yani böyle böyle Türkiye'nin içine edecekler. Buna müsaade edenler suçlu yani. Ben biliyorsun AK Partiliyim ama en azından adaletli bir insanım yani. Yapılan yanlışlara yanlış diyebiliyorum. Başkaları gibi çoban sürüsü gibi peşlerine takılmıyorum. Sevmiyorum öyle şey. Ne futbolda ne siyasette. İnsan gibi önce kendi tuttuğun takımı, kendi tuttuğun partiyi eleştirmen lazım. Eğer adaletli bir insansan. Ben hatayı devlet, hükümette buluyorum bu konuda. Gelmiş ceza yazıyorlar. Adam 1200 TL nar suyunu satıyor da ona ceza yazıyorlar. Ben dükkanı kapatırım. İbreti alem olarak.
Aynen öyle. Doğru yani.
Vallahi kapatırım. Bak öbürleri bir daha yapabiliyorum onu. E bu müşteriyi kapattın, hadi gittin gönder. Diğerine bir gene yapacak aynısını. Şerefsiz mi yok bizde?
Hmm.
Abi olmaz olmaz. Yarım yamalak iş olmaz. Götün yiyorsa gel bunu Avrupa'da yap bakalım. Şurada bir kahve içiyorsun. Kaç para en fazla? Taş çatlasın 4,5 euro. Taş çatlasın. Sen gel bakayım 40 euro al. Bura devlette tamam 50'ye de sat. Getir bakayım şu vergi tablonu.
Aynen öyle. Hemen iptal değil mi?
50'den vergi ödüyor musun bana diyecek yani. Değil mi?
Yani,
Senin vallahi neyse söylemeyeyim. Düşündükçe sinir oluyorum. Çok aç gözlü köpekler var bizde. Öyle. Ondan sonra aciz derler. Yapacak bir şey yok.
öyle.
Kapat.